Oğul, can oğul. Canımdan kopmasa da can oğul. Karnımda karnımda değil. Kucağımda, ömrümde büyüttüğüm oğul. Sözlerin yüreğime taş gibi oturdu. Sütümü vermedim ki helal edeyim. Ömrümü verdim, o da helaldir. Kabul edersen. Kahvaltı koydum sana. Ye. Çayın altını kıstıydım evden çıkmadan evvel. Kapa. Allah korusun yangın çıkar. Hava ısındı sanıp zıplama hemen. Çabuk üşütürsün sen. Beni merak etme. Veysel gelip alacak. Otobüse bindirecek. 50 lira koydum cebine. Sen uyurken bir de öptüm alnının çatından. Kokunu çektim içime burnuma tütesin diye. Üzerinden çıkardım gömleğini. Dönüp arama. Ben yanıma aldım kokunu. Götüreceğim memlekete. Sen kendine yeni gömlek al. Naylon olmasın, terletir. Pamuk mu diye sor. Ona göre al. Allah'a emanet ol kömür gözlüm. Öyle demesen de öyle bilmesen de. Anan hanım kadın.
Günaydın.
Günaydın abi.
Hanım kadın yok mu?
Yok. Memlekete döndü. Sabah.
Allah Allah. Hiç haberim yoktu gideceğinden.
Öyle icap etti.
Sağ olsun gitmeden kahvaltı hazırlamış galiba.
He.
Senin buddy nerede?
Kim abi?
Didem.
Bilmem.
Günaydın.
Hah, iyi insan da lafın üstüne gelir. Size bir görev vereceğim.
Emret patron.
Otur bakalım.
Sana da günaydın.
Günaydın.
Kafanı buraya ver.
Sağ ol.